Fiillerde anlam kayması ki buna zaman kayması da diyoruz arkadaşlar. Bir fiilin kipinin kendi anlamının değil de başka bir anlam ifade edecek şekilde kullanmasına denir. Ya da bir kipin başka bir kip yerine kullanmasına denir. Bir kipin başka bir kip yerine kullanılmasına denir. Örneğin şimdiki zaman eki neydi arkadaşlar? Yor veya makta, mekte eki değil mi arkadaşlar? Ekleri biliyorsunuz. Bu kipin anlamı neydi? Yor ekinin anlamı işin söylenişiyle yapılış anı aynıdır. Aynı anda gerçekleşmektedir. Şimdiki zaman kipinin gelecek zaman yerine kullanılmasına bakıyoruz. Haftaya pikniğe gidiyoruz. Burada fiil gidiyoruz. Gitmek fiilinde hangi kip kullanmıştır? Şimdiki zamandır. Fakat gitme anı şu anda yapılan ve yapılmaya devam eden bir eylem değil. Haftaya denildiği için daha yapılmamıştır. İleride yapılacaktır. Biz önce söyleyip sonra yaptığımız e, eylemleri hangi kiple ifade ederiz? Tabii ki gelecek zaman ifade ettiğimiz için bu fiil ne olacak arkadaşlar? Gideceğiz denmesi gerekirdi. Ama gidiyoruz denmiştir. Çünkü yor eki kendi anlamı dışında gelecek zaman anlamında kullanmıştır. Ya da yor kipi gelecek zaman kipi yerine kullandığı için. Biz burada gelecek zaman anlamında kullanılan yorun bu şekilde kullanımına zaman anlam kayması diyoruz. Şunu unutmamak lazım. Zaman anlam kayması Türkçenin bir anlam zenginliğidir. Kesinlikle anlatım bozukluğu değildir ve anlatım bozukluğu olarak da sorulmaz. Şimdiki zaman kipinin geniş zaman yerine kullanmasına bakalım. Senin kardeşini sürekli sinemaya giderken görüyorum. Burada görmek fiil, yor şimdiki zamandır. Ama senin kardeşini sürekli diyor. Dikkat ederseniz devamlı her zaman yapılan işler tabii ki hangi kiple ifade edilir? Geniş zaman. Yani burada görürüm denmesi lazımdı. Ama görüyorum dediğimizde yor kipi geniş zaman kipi yerine kullanmıştır. Ya da yor kipi kendi anlamı dışında geniş zaman anlamı yerine kullanmıştır. Burada zaman kayması olmuştur. Şimdiki zaman kipinin geçmiş zaman yerine kullanılmasına örnek verelim. Müdür onu geçen hafta arıyor, bulamıyor derken buradaki aramak kök ünlü daralması var. Bulmaktan bulabilmektir. Olumsuzu bulamıyor. Burada da olumlu, ünlü daralması var. Yor kipi şu anda yapılan bir eylem değil. Geçen hafta dendiği için, daha önce yapıldığı için olmuş bitmiştir. Bu hangi kiple ifade edilir? Geçmiş zamanla ki başkasından öğrenmişiz. Aramış, bulamamış denmemiz lazımken işte yor eki geçmiş zaman kipi yerine kullanılan için zaman anlam kayması olmuştur. Geniş zaman kipi bilinen geçmiş zaman yerine kullanılmaz, kullanılabilir. Atatürk Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kurar. Burada kurmak fiildir, ar geniş zamandır ama Atatürk sürekli her zaman bu işi yapmaz. Bu iş geçmişte olmuş bitmiş tarihi bir olaydır ve kurdu olacak. Çünkü tarihi olaylar hiçbir zaman öğrenilen geçmiş zaman değil, bilinen geçmiş zamanla ifade edilir. Çünkü bunlar kesindir. Tarihlere, yıllıklara yazıldığı için o yüzden problem yok. Öğrenilen geçmiş zaman ki imiş e, zaman ekidir, yerine kullanılabilir geniş zaman.
Nasrettin Hoca göle gider ve yoğurt çalar. Dikkat edin. Gider kelimesinde ve çalar fiilinde geniş zaman kullanmıştır. Pekala, Nasrettin Hoca bu işi her zaman sürekli yapıyor mu? Hayır. Bu geçmişte olmuş, başkasından duyup öğrenmişizdir. Hatta bazı e, Nasrettin Hoca fıkraları tarihi olarak da e, problemlidir. Bunlar da uydurmada olanları var. O yüzden kesinlik belirsizlik olduğu için gitmiş, çalmış diyeceğiz. Ama Atatürk'ün Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kurması ise böyle bir olay olmadığı için orada dili geçmiş zaman kullanacağız. Burada geniş zaman kipi öğrenilen geçmiş zaman yerine kullanmıştır ve zaman anlam kayması olmuştur. Gelecek zaman e, eki yerine kullanılması, bizim takım bu sene birincilik elde eder derken birincilik elde etmek yüklemindeki er geniş zaman eki şu an sürekli yapılan iş değil, takım bu sene derken daha e, birincilik elde etme sonuçlanmamıştır. Bu ileride yapılacaktır. Gelecek olacaktır. O yüzden e, elde edecek olacak şeklinde söylenmesi lazım. Burada da zaman anlam kayması vardır. Dilek şart kipi istek kipin yerine kullanılabilir. Bu akşam parka gitsek derken gitmek fiil köktür. S şart kipidir ama burada ne var arkadaşlar? Ee, bir şeye şart anlamı katma yoktur. Parka gitme noktasında istek vardır. Burada şart kipi istek kipi olan E kipinin yerine kullanmıştır. E ekinin yerine gidelim denmek istenmiştir. Görüldüğü gibi burada zaman anlam kayması vardır. İstek kipi de emir kipinin yerine kullanılabilir. Arkadaşlar sessiz olalım derken burada olmak fiil kök A istek lım birinci çoğul şahıs ama burada istekten ziyade bir seslenme var, bir uyarı var. O yüzden burada ne var? Olun olması lazım. İstek kipi emir yerine kullanıldığı için zaman kayması olmuştur. Çocuklar, ek fiilin iki görevi vardır. Birincisi isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmak. İkincisi ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı hale getirmektir. Tahtada yazılan cümlelerden hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır? Hayatımın en korkunç günlerinden biriydi. Hayatımın en korkunç günlerinden biri de burada tamlama var. Burada bir kelimesi zamirdir ve zamire gelmiştir. Bir idi şeklinde de yazılabilir. İsim ve isim soylu kelimeler yüklem yapan burada ek fiil isim soylu kelimeye gelerek onu ne yapmıştır? Yüklem yapmıştır. B şıkkında sürprizi bana aldığı hediyeymiş derken yine hediyeymiş yüklemdir. Hediye kelimesine ek fiil gelerek onu ne yapmıştır arkadaşlar? Yüklem yapmıştır. Burada yüklem görevinde kullanmıştır. Yüklem yapmıştır isim isim soylu sözcüğü. C seçeneğinde bu saatte bütün dükkanlar kapalıdır derken kapalı kelimesine ismini dır ek fiil geniş zamanda ne yapmıştır arkadaşlar? Yüklem yapmıştır. Yüklem. Karşılığın, karşılaştığımızda hiç sevinmemişti derken yüklem sevinmemişti. Sevmekten sevmek yapım eki almıştır. Olumsuz eki vardır. Miş, mişti geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zamanın burada nedir arkadaşlar? Ek fiil öğrenilen geçmiş zamanın bilinen geçmiş zaman çekimiyle onun bileşik çekimli fiil yapmıştır. İşte ek fiilin burada ikinci görev olan e, fiil basit fiillere gelerek bileşik çekimli fiil oluşturması vardır. O yüzden burada farklı görevde kullanmıştır. Doğru cevap bu yüzden D seçeneğidir.
Aşağıdaki aile toplanmış sohbet etmektedir. Sohbete Sinan başlamıştır. Sohbet sırasında hangi kişi emir kipini kullanmıştır? Emir kipi eksizdir biliyorsunuz. Şahıs ekleriyle çekimlenir. Bakalım ee, Sinan ne diyor? Bugün gününüz nasıl geçti? Burada kullanılan fiilde dil geçmiş zaman vardır. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Ve öğren e, dil geçmiş zaman dediğimiz bilinen geçmiş zaman kullandığı için Sinan'ın cümlesinde ne yoktur? Emir kipi yoktur. O yüzden B'yi eliyoruz. Evet. E, bakalım annesi ne diyor? Yine ev işleriyle uğraştım derken annesinin cümlesinde uğraşmak fiil köktür. Bu da öğrenilen geçmiş zaman değil, bilinen geçmiş zaman vardır. Diye e, bilinen geçmiş zamanla çekimlendiği için burada emir kipi yoktur. O yüzden nedir arkadaşlar? Annenin, e, Leyla annenin de cümlesinde emir kipi kullanılmamıştır. E, her zaman aynı soruyu bana sorma diyor. Kim diyor? Bülent. Burada fiil nedir arkadaşlar? Sorma. Sormak köktür. Ma olumsuzdur. Olumsuz ekidir. Burada görüldüğü gibi herhangi bir kip eki yoktur. Bu e, emir kipinin e, olumsuz çekimidir. Burada emir kipi kullanmıştır. O yüzden doğru cevap Bülent'in cümlesinde sorma emir kipiyle çekimlenmiş olduğu için doğru cevaptır. Bülent kabalık ediyorsun derken burada Aslı'nın cümlesinde kabalık etmek yüklemdir ve yor şimdiki zamandır. Bu da haber kipiyle çekimlendiği için burada emir kipi kullanılmamıştır. Evet, Bülent, Bülent'in cümlesinde nedir arkadaşlar? Emir kipi kullanmıştır. Yukarıdaki numaralanmış kitapların üzerinde yazılı olan fiillerden hangisi bileşik zamanlı fiildir? Bileşik zamanlı iki kipi olan ve ek fiil getirilerek, basit çekimli fiillere ek fiil getirilerek yapılan, ek fiilin idi, imiş, ise şekli getirilerek yapılan çekimdir. E, kapalıymış da kapalı kelimesi isimdir. Burada ek fiil var ama ek fiil nedir arkadaşlar? İsim soylu kelimeyi yüklem görevinde kullanmıştır. Yoksa bileşik çekimli fiil yapmamıştır. Sevinmişiz derken sevmekten sevmek yapım eki almış. Burada öğrenilen geçmiş zaman haber kipi var. Birinci çoğul şahıs. Burada zaten ek fiil yoktur. Görmüştün derken görmek fiil kökmüş. Öğrenilen geçmiş zaman, bu da ek fiilin bilinen geçmiş zaman çekimidir. Burada görüldüğü gibi iki tane ne vardır arkadaşlar? Kip eki vardır. Bir fiilde iki tane kip varsa bu birleşik çekimdir ve ek fiil ikincidir burada. Birleşik çekimli fiil burada vardır arkadaşlar. Sondaki şahıs eki. Evet, doğru cevap üç diyebiliriz. V şıkkı. Bırakırlar da bırakmak kök, ır geniş zamanlar şahıs eki, burada tek bir kip var. Ek fiil söz konusu değil. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Bilgehan elindeki çantanın içine üzerinde iş fiillerini yazılan kağıdı koyarak e, okula gidecektir. Buna göre Bilgehan hangi kağıdı çantasına almalıdır? İş ya da kılış fiili nesne alan, nesne yönelik yapılan fiillerdi. Beklemek kelimesinde kim, o, neyi, beni. Görüşmek, kim görüştü, o, kimi görüştü olmaz. Uzamak bu durum fiili.
Bu iş fiili. Bu ise zamanla meydana gelen değişim ve dönüşüm olduğu için oluş. O yüzden nedir arkadaşlar? Bu kağıdı almamalı. O yüzden A'yı eliyoruz. Çünkü hepsi iş fiili olacak. Yazılı kağıt atma. Kim attı o neyi? Kağıdı. Yıkadı kim? O neyi? Elbiseyi, tabağı. Silmek kim? O neyi? Tahtayı. Gördüğü gibi iki numaralı kağıttaki bütün fiiller iş fiildir. Bu yüzden doğru cevap B diyebiliriz. Büyümek zamanla meydana gelen değişim ve dönüşüm, dönüşüm olduğu için oluş fiilidir. Yürümek, kimi neyi yürümek cevap vermez. Durum fiilidir. Gelmek fiili de durum fiilidir arkadaşlar. O yüzden üç numaralı kağıtın hepsi iş fiili değil. Oturmak durum fiildir. Kimi neye oturmak nesne yoktur. Susmak da durum fiildir. Herhangi bir nesne yönelik değildir. Konuşmak da herhangi bir nesne yönelik değildir. O yüzden bunlar durum fiildir. Doğru cevap bu yüzden arkadaşlar iki numaralı kağıttaki iş fiilleridir. Aşağıdakilerin hangisinde kılış, durum, oluş e, eylemleri sırasıyla deyince kılış fiili neydi arkadaşlar? Nesne alan fiildi. Durum e, nesneye yönelik olmayan fiildi. Oluş zamanla meydana gelen değişime dönüşümdü. Uzamak kelimesi arkadaşlar zamanla meydana gelen bir değişime dönüşüm olduğu için oluş fiildir. Dökmek, kim döktü o neyi? Suyu. Bu nesne yönelik olduğu için iş fiilidir, kılış fiilidir diğer adıyla. Oturmak ise herhangi bir nesneye yönelik olmak yapılmadığı için durum fiildir. Ama bizden sırasıyla iş yani kılış, durum, oluş olduğu için ayırıyoruz. Saçmak, o saçtı neyi? Tohumu, gübreyi. Burada kılış fiilidir. Gülmek ise kimin neye gülmek cevap vermez. Durum fiilidir. Paslanmak ise zamanla meydana gelen oluş fiili olduğu için doğru cevap B seçeneği diyebiliriz. Kırmak bu kılış fiildir. Nesneye yönelik yapılır. Camı kırdı. Ağlamak herhangi bir nesneye ihtiyaç duymayan durum fiildir. Uçmak da herhangi bir nesneye yönelik yapılmadığı için durum fiildir. C'yi deledik. Dizmek, rafları, kağıdı dizmek, bardakları dizmek kılış fiilidir. Küflemek zamanla meydana gelen oluş fiildir. Yazmak, yazıyı, resmi derken çizgiyi bir anlamda nesne aldığı için kılış fiildir. Bunu da eliyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi istek kipi ile çekimlenmiştir? İstek kipi neydi? A, E iki ile yapılıyordu. Bakalım sabahtan uğradım bir güzele. Burada fiil uğradım. Uğramak fiilinde ne var arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman eki olduğu için burada istek kipi kullanılmamıştır. Saatlerce durakta seni beklemiş. Beklemek burada fiildir. Fiil kökü beklemekmiş. Öğrenilen geçmiş zamandır haber kipi. Bunu da ediyoruz. Burada da istek kipi yoktur yüklemde. Seninle göçelim uzak illere derken yüklem ya da fiil göçelim. Göçmek fiil kök e istek lim birinci çoğul şahıs eki olduğu için bu fiil istek kipi de çekimlenmiş. Doğru cevap C diyebiliriz. Gülmeyi unutan memleketimi hatırlayın derken hatırdan hatırlamak isimden fiil yapım eki almış. Y kaynaştırma ın şahıs eki, bu ise emir kipiyle çekimlenmiştir. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklem basit zamanlı eylemdir? Basit zamanlı eylem bir kipe ek almış, bir tek kiple çekimlenmiş, ya haber ya da dilek kiple çekimlenmiş fiillere denir. A. Bütün ihtiyaçlarını annesini giderdi derken gitmek fiil köktür, gidermek yapım ekidir. Gitmekten gidermek aynı şey değil. Bu di öğrenilen, bilinen geçmiş zaman olduğu için bu basit zamanlı fiildir. O yüzden doğru cevap ne diyebiliriz arkadaşlar? A diyebiliriz. Toplantıya katılmadığı için üzülmüştü derken burada üzülmek, üzülmekten üzülmek yapım eki almış. Müş öğrenilen geçmiş zaman, tü de ek fiilin bilinen geçmiş zaman çekimi olduğu için birleşik zamanlı fiildir. Burada ek fiil kullanıldığı için birleşik zamandır. O yüzden B'yi eliyoruz arkadaşlar. Durmadan seni soruyor herkese derken yüklem ya da fiil soruyordu. Sormak fiil kök ü yarım ses yor. Şimdiki zaman haber kipi du da ek fiilin bilinen geçmiş zaman çekimi olduğu için burada iki kip olduğu için bu da birleşik zamanlı fiildir. D seçeneğine baktığımızda yaşadıklarını kimseye anlatmamıştı derken anlamaktan anlatmak yapım eki almıştır. Abilmek olumsuz fiilin anlatabilmişti fiilin olumsuz olduğu için malumsuzlukmuş. Öğrenilen geçmiş zaman bu da öğrenilen geçmiş zamanın bilinen ek fiilin bilinen geçmiş zaman çekimi iki tane kip olduğu için bu da birleşik zamanlı fiil çekimidir. Görüldüğü gibi A seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleşmesi bir şarta bağlı değildir? Demek ki dört, üç tanesinde şarta bağlı eylem var. Biraz çaba gösterse rakibini yener. Hangi şartla yener? Çaba gösterse derken göstermek fiiline şart kipi geldiği için, şart kipi geldiği için burada var. Yağmur yağmasa da kar yağsa burada sağ şart kipidir. İki tane kullanmış ama burada kesinlikle şart anlamı yoktur. Ne anlamı vardır arkadaşlar? İstek anlamına kullanmıştır. Burada zaman kayması var. Çünkü şart kipi istek kipinin yerine kullandığı için beş doğru cevap diyebiliriz. Düşüncelerini açıklarsa insanlar onu anlar. Hangi şartla insanlar onu anlar? Düşüncelerini açıklar ise açıktan açıklamak isimden fiil yapmak yerine geldiği zaman burada şart çekimi nedir? Şart anlamı vardır. Şarta bağlılık vardır. Çeyredik ağaç ne kadar uzarsa başı göğermez. Hangi şartla ermez? Ne kadar uzarsa derse derken arkadaşlar şart anlamı vardır. Görüldüğü gibi burada nedir arkadaşlar? B şıkkında istek anlamıyla kullandığı için şart kipi doğru cevap B seçeneğidir. Ad soylu sözcükleri yüklem yapan, basit zamanlı eylemleri bileşik zamanlı eylem haline getiren eklere biz eke, daha doğrusu eke demek lazım. Çünkü ek fiil bir tane ek, eyle, e, ek eylem ya da ek fiil diyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı görevde kullanmıştır? Zaten iki görevi var. Bir isimlere gelen ek fiil, bir de fiillere gelen ek eylem, değil mi? Çok özverili bir insan olduğunu biliyordum da A seçeneğinde yor şimdiki zaman haber kipi, bu da ek fiilin bilinen geçmiş zaman olduğu için bu fiile gelen ek fiildir ve birleşik zamanlı fiil yapmıştır.
B. E, macerası çoktan bitmişti bu güzel rüyan derken bitmek fiil köktür. Miş, miş, geç, öğrenilen haber kiplerinden bilinen geçmiş zaman. Bu da T'de ek fiilin bilinen geçmiş zamandır. Burada da iki tane kip olduğu için bu da fiile gelen ek fiil vardır ve bileşik zamanlı fiil yapmıştır. C seçeneğine bakalım. Birkaç günde, birkaç gün içinde iyileşeceğini beklemiyorduk derken beklemek fiilin olumsuz gelmiştir. Haber kiplerinden yor şimdiki zaman vardır ve ek fiilin nedir bilinen geçmiş zaman iki tane kip olduğu için bu da bileşik zamanlı çekim yapmıştır. Burada da ek fiil fiile gelmiştir. Bunu denedik. D seçeneğine baktığımızda onu buraları taşıyan unutulmasın ki bendim derken burada yüklem bendim. Ben Samir'dir. Samir'e ek fiil gelerek onu ne yapmıştır? Cümle içinde kesinlikle fiil değil yüklem yapmıştır. İsme geldiği için doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem kipinde anlam kayması yoktur? Demek ki üç tanesinde var. Anlam kayması neydi? Bir kipin başka bir kip yerine kullanması veya bir kipin kendi anlamı dışında başka bir anlamda kullanılmasına denir. Ev almak isteyen adam akşam gelecek. Burada ne zaman gelecekmiş? Akşam dediğine göre daha yapılacak iş önce söylenmiş sonra yapılmış. Burada anlam kayması yok. Doğru cevap A diyebiliriz. B. Anıların bende kalır. Sen gidince bir gün. Burada sen gidince bir gün derken daha gerçekleşmemiştir. Burada gerçekleşmiş son olacak. Kalacak olacak. Geniş zaman gelecek zaman kipi yerine kullanmış. Burada var. Yarın akşam yola çıkıyoruz. Burada yarın dendiğine göre hangi kipte kullanılması lazım? Çıkacağız olması lazım. Yor kipi kendi anlamı dışında gelecek zaman yerine kullanıldığı için burada var. D. Genelde aynı konuları tartışıyoruz onunla derken genelde her zaman sürekli yapılan eylemler nedir arkadaşlar? Geniş zamanlı ifadedir. Tartışırız olacak. Yani yor kipi kendi anlamı dışında geniş zaman kipi yerine kullanmıştır. O yüzden burada da vardır. A seçeneğinde yoktur. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipiyle çekimlenmiş bir eylem yoktur? Haber kipleri neydi arkadaşlar? Zaman kavramı olan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman değil mi? Yoktur dediğine göre üç tanesinde var. Çağdaş şairlerin çoğunu tanıdım. A seçeneğinde tanımak fiil kök, D haber kiplerinden bilinen geçmiş zaman, M şahıs eki burada var. B seçeneğinde size seslenmiş son şiirlerinin birinde derken burada devrik cümle var. Yüklem seslenmiş, sesten seslenmek yapım eki almıştır, fiil olmuştur. Miş öğrenilen geçmişten olduğu için bu da haber kipidir. Bu yüzden B'yi deledik. C her sene buralara geliyor, buralarda dinleniyor derken burada iki tane yüklem var. İkisinde de fiil var. Ve iki fiil de hangi kiple çekimlenmiş? Şimdiki zaman haber kipiyle çekimlendiği için C'yi deledik. Onun adını gördüğümde şaşırdığımı söylemeliyim derken yüklem söylemeliyim. Söylemek kök, meli nedir arkadaşlar? Dilek kipidir. Dilek kiplerinden gereklilik kipidir arkadaşlar. O yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yapılmakta olan bir iş bilinmektedir? Yapılmakta olan iş şimdiki zamandır değil mi arkadaşlar? Şu anda gerçekleşen e, ifadeleri, zamanları şimdiki zamanda ifade ediyoruz. Her gün erken uyanıyor. Bu her gün dediğine göre şimdiki zamanda değil uyanır olacak. Burada zaman kayması var. Şimdiki zaman geniş zaman yerine kullanılmış. O yüzden A veriyoruz.
Kardeşimle televizyon izliyoruz. Ne zaman? Şu anda izliyoruz. Yani izlemeyle yapılma anı aynı anda gerçekleştiği için şimdiki zaman doğru kullanmıştır kendi anlamda. B şıkkı doğru cevap diyebiliriz. İlk romanını yirmi iki yaşında yazıyor. Burada ilk romanını yirmi iki yaşında yazdığına göre daha önceden nedir arkadaşlar? Olmuş bitmiş bir eylemdir. Yazdı dememiz lazımdı ya da yazmış dememiz lazım. Çünkü şu anda yazmaya devam etmediği için burada zaman kayması var. C'de dedik. Gelecek sene bu caddede bir yer açıyorum derken gelecek sene dendiğine göre daha ileride yapılması düşünülen bir iş vardır. Açıyorum değil, açacağım denmesi lazım. Şimdiki zaman gelecek zaman yerine kullanılan için burada zaman kayması var. B şıkkında yapılmakta olan iş bildirildiği için doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi çekimli eylem değildir? Çekimli eylem demek kip ve şahıs eki almış fiil demektir. Kip ve şahıs eki almış fiillere biz çekimli fiil ya da çekimli eylem diyoruz. A seçeneğinde değil de dendiğine göre bir üç tanesinde çekimli eylem var. A seçeneğinde bir zamanlar ben de bu okulda öğretmendim de öğretmendim yüklem, öğretmekten öğretmen fiilden isim olmuştur. Ek fiilin bilinen geçmiş zamanla şahıs eki ile ek fiili öğretmen alan isim, öğretmen ismi yüklem olmuştur. Ve burada gördüğü gibi yüklem çekimli eylem değil isimdir. A seçeneği doğru cevap diyebiliriz. B. Bir araya gelip de o günleri konuşurduk. Yüklem konuşurduk fiil. Konuşmak fiil kök ur geniş zaman. Du ek fiilin bilinen geçmiş zaman k şahıs eki. Bu gördüğünüz gibi bileşik çekimli bir nedir arkadaşlar? Fiildir. B'ye eledik. C. Hayatımızı gönlümüzce yaşayalım derken yaşamak kök. Burada yaştan yaşamak isimden fiil almış. Y kaynaştırma. A istek kipidir. Dilek kiplerinden lım birin çoğul şahıs. Bu da çekimli fiildir. İstek kipiyle çekimlenmiş. C eledik. Problemi nasıl çözeceğini düşünüyor derken düşünmek fiil köktür. Şimdiki zaman haber kiplerinden ve ek fiilin bilinen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Bu da çekimli fiildir. Görüldüğü gibi doğru cevap A seçeneğinde yüklem isim olduğu için farklıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem haber kipi ile çekimlenmemiştir? Haber kiplerini biliyorsunuz. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Çekimlenmemiş dediğine göre üç tanesinde çekimlenmiş. A. Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum derken iki tane fiil var. iki tane yüklem var. İkisi de hangi kiple çekimlenmiş? Şimdiki zaman olan yor. Bu da haber kipiyle çekimlendiğine göre A'yı eledik. B. Sana dar gelmeyecek makberi, makberi kimler kazsın derken kazmak yüklemdir, fiildir. Sın ise şahıs ekidir. Eki olmayan şahıs ekiyle çekimlenen tek kipimiz var. Neydi o arkadaşlar? Emir kipi. Emir kipi de haber kipi değil. Ne kipidir? Dilek kipi. O yüzden B şıkkı doğru cevap diyebiliriz. Yürüyeceksin ve millet yürüyecek ardından derken iki tane var. Bakın burada ikisi de fiil yürüyeceksin. İkisi de hangi kiple çekimlenmiştir? Gelecek zaman. Bu da haber kipi olduğuna göre B, C denedik. Sözde senden kaçıyorum. Dolu dizgin atlarla der, derken devrik bir cümledir. Kaçıyorum yüklemdir. Kaçmak fiiline gelen şimdiki zaman eki şahıs eki şeklinde çekimlenmiştir. Şimdiki zaman eki de haber kipi olduğuna göre D'yi de eledik. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilim, fiillerin hangisi Dilek tasarlama kiplerinden biriyle çekimlenmemiştir. Dilek kiplerinde zaman kavramı yok, yoktur. İşin yapılıp yapılmadığı bellidir. Dört tanedir. Gereklilik kipi malı meli, istek kipi A E, şart kipi S S ve emir kipinin eki yok. Bakalım üç tane bulacağız. İyi olacağını sanıyorum derken sanmak fiil, yor şimdiki zaman haber kipi um şahıs eki olduğu için bu haber kipiyle çekimlenmiştir. Doğru cevap A diyebiliriz. B, bir de bizimle uyum sağlasa, burada fiil sağlasa, sağlamak fiiline gelen sağ hangi kiptir arkadaşlar? Şart kipidir ve bu dilek kipine girdiği için B'yi eledik. C, arkadaşımız biraz daha bek-, arkadaşımızı biraz daha bekleyelim de bekleyelim fiil. Beklemek kök, Y kaynaştırma. E, istekliğin birinci çoğul şahıs. Bu da istek kipiyle çekimlenmiş bir dilek kipidir. O yüzden C'yi eledik. Bugün işe biraz daha erken gitmelisin de fiil gitmelisin, gitmek fiil köküne meli gereklilik kipi gelmiş şahıs eki. Bu da gereklilik kipi de dilek kipi olduğuna göre arkadaşlar görüldüğü gibi A seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin söyleme zamanı ile eylemin gerçekleşme anı aynıdır? Bu hangi kiptir arkadaşlar? Şimdiki zaman eki, yor veya makta mekte dediğimiz ekle yapılan kiptir arkadaşlar. İşin söylenme anı ile yapılma anı aynısı şimdiki zamandır. A. Mangalda köfteleri pişireceğiz. Burada işin söylenme anı ile yapılma anı aynı değil. Çünkü önce söylenip sonra yapıldığı için bu gelecek zamandır. O yüzden A'yı eliyoruz. Arılar e, gün boyu vızır vızır dolaşmıştı. Bu geçmişte yapılan, öğrenilen geçmiş zamanda, ek fiilin bilinen geçmiş zamanda yapıldığı için bu da şimdiki zaman şu anda yapılan bir eylem değil. Kozalar gelecek hafta ipeklenecek. Önce yapıl-, söylenip sonra gerçekleştiği için gelecek zaman görüldüğü gibi burada da işin söyleniş anıyla yapılış aynı değil. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Ne zaman? Şu anda. Şimdi yağmaya devam ediyor ettiği için işin söylenme anıyla yapılma anı D şıkkında doğru olarak verilmiştir arkadaşlar.